Arkadaşlar, Vietnam tatilimizden yeni bir güne hoş geldiniz. Biz şu an limanda bulunuyoruz. Bugün tatilimize gemi seyahatiyle başlayacağız. Burada çok güzel koylar varmış. Halong Bay diye geçiyor ve çok meşhurmuş. Bugün orayı gezelim diyoruz. Ufak bir valiz aldık yanımıza çünkü orada bir gün yani geminin üzerinde bir gün konaklayacağız. Bugün bütün gün işte koyları gezeceğiz. Yarın tekrar otele geri dönüyoruz. Şimdi burada oturduk böyle. Gemimizi bekliyoruz.
Dur baba, geliyor bak.
Umarım hayal ettiğimiz gibi olur. İnternette resimleri çok müthiş duruyor. Biz de şimdi heyecanla bekliyoruz acaba.
Öyle olmuyormuş. Kadın dedi, alle müssen teilen, Kinder.
<laughs> Aynen.
Kinder müssen immer teilen dedi.
Burada da bakın birkaç gemi var. İnşallah böyle çıkmaz.
Yoksa gibt's gar nicht. Du musst entscheiden.
<laughs> Hadi. <laughs> Hayırlısı artık. Şu gemiye bineceğiz arkadaşlar. Diğer arkadaşlar buna bindi. Neden biz de anlamadık. İnşallah hepimiz aynı yerde çıkarız.
Bavulumuz orada değil ha. Vallahi billahi değil.
Nerede?
Mehmet'im. Mehmetsiz kaldık. Mehmet'im. Bir sıkıntı daha var. Leş gibi kokuyor. <laughs> Leş.
Tamam. No, thank you. Hello.
Şimdi Albert
And I would like to introduce by myself. My name
Vallahi arkadaşlar bunu aldım ama nasıl tadar hiçbir fikrim yok. Çok açım ama. <laughs> Aşkım ne yiyorsun?
Yağlı ekmek.
<laughs>
Vallahi yağlı ekmek. Ya bak gerçekten şaka yapmıyorum. Yemekler fena değil ama
Tiksiniyorsun.
nein, tiksinmiyorum. Die Gewürze, das ist nicht unser so.
Ya damak tadına hiç.
Yine diyeceğim aynısını güleceğiniz ama bizim damak tadımız değil. Verstehst du schon, was ich meine? Farklı tadıyor einfach.
O yüzden Hakan karnını yağlı ekmekle doyuruyor.
Das ist einfach nicht für mich. Bak, die Pilav ist nicht schlecht und so, die Rollen und so. Aber wow.
Wir chillen jetzt alle bisschen.
Upgrade, Alter.
Aha. Oo arkadaşlar oda ama çok güzel. Şu görüntüye bakar mısınız?
Gel gel oğlum.
Wow. Mega, çok beğendim. Harika bir manzarası var.
Şöyle bir de banyoya bakalım. Wow, banyodan da müthiş bir manzara. Hemen şurayı açıyorum. Burada banyo yapması ne zevkli olur hayatım, baksana. Burada banyo yapması ne zevkli olur.
Vallahi ha.
Wow.
Girerim belki.
Çok güzel.
Warte noch nicht, wir haben noch ein bisschen Pause.
Burada küvet.
Danach kannst du weitermachen, okay?
Vallahi çok, yani umduğumdan çok çok daha güzel ve çok daha büyük çıktı. Çok güzel. <laughs> O zaman tatil başlasın. Burası da balkon. Tek sıkıntı işte havanın böyle bulutlu olması. O çok moral bozucu gerçekten.
Schau mal, was dein Baba Geiles erlaubt.
Ta buraya kadar geldik ve hem yağmura yakalandık hem de böyle işte bulutlu havaya.
Baba ist ganz lieb, gell? Sarıl önce bir karnıma yat.
Burası güneşli olsa,
Karnıma komple mit Fuß und Popo und Pipi, alles. Aç bacağını bitte.
arkadaşlar şimdi çok nefis olur. Hem denizin suyu da böyle turkuaz olur. Buralarda çok çok daha güzel belli olur ama artık en iyisini yap. Ha?
Yatak bir rahat bir rahat var ya.
<laughs>
Öleceğim.
Arkadaşlar üzerimizi değiştik, yüzme kıyafetlerimizi giydik ve tekrar küçük bota bindik. Şimdi koyulara yaklaşacağız ve isteyen orada suya girebilir. Bakalım, çok soğuk olmazsa aslında ben de çok isterim ama soğuk olacağını zannediyorum.
To turn right, we just forward on the left. If you want to turn left, we just forward on the right. Okay? And if you want to stop, we have to backward stop. Backward stop in the both sides, both will be stop.
Backward stop, okay?
But have you ever been in Turkey or?
A lot of time.
Yeah, o zaman Türkçe biliyorsunuz.
No, I don't speak.
<laughs>
I'm from Israel. Once we go a lot.
To Istanbul or
Istanbul, I was in Kaçkar.
In?
<laughs>
Neredesin kamera?
Ya, çok sıkı tutuyorum anneciğim, o zaman düşmez.
Hadi çek.
Ha, çekiyorum. <laughs>
Gülün damından atlayamadım. Murat gülün damından atlayamadım. Ben o yere aşık olamadım. Tamam. Her şey yeşil, tamam. Deniz de yeşil. Hava bulutlu, ne oldu?
Amca.
Aç kaldık. Aç kaldık.
Amca.
Akşama yine yağlı ekmek. Ne oldu?
Was machst du?
Burada da
Arkadaşlar inanılmaz güzel bir manzara ya. Çok harika duruyor.
Evet, Fuchsfamilie.
Ama bakın koyun ta içine girdik yani bayağı bir kanuyla geldik. Burada bile her yerde çöp var.
Ganz genau babacığım, doğru söyledin oğlum.
Biz insanlar ne kadar pisiz.
Aferin sana.
Her yerde çöp. Değil mi annem? Hep çöpünü buraya atmışlar.
Evet. Baksana su şişeleri buraya kadar nasıl geliyor ama.
Yazık günah değil mi?
Hı hı. Ben buradan var ya 50 km alan geçerim. Bak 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 Ayberk geliyor.
Wow.
Sıcak sudan var ya sırtım kaşınmaya başladı.
Ya böyle.
Ya.
36 months after portfolio formation.
Wahnsinn.
Winner portfolios, on the other hand, earn about 5% less than the market.
Wahnsinn. Okay.
Yani diyor ki <laughs>
Bu odayı kimse kolay kolay tutamaz diyor. 5%. Anca Mehmet gibi bir arkadaşın olacak, tamam. Parayı o ödeyecek.
odayı ayarlayacak, kartı da alacak.
Sen de geleceksin, sırf açacaksın kapıyı, gireceksin. <laughs> Mehmet garibanım 200 numaralarda takılıyor kapı.
Bir de o kadar yazıştı adamla. Bütün gün boyunca var ya.
Adamlar ayarlaya ayarla ayarlamış ki familya her türlü siz bir üst kata verin.
Amex.
Abi.
Ay.
Tamam, yapacağım seni de gel.
2, 3. Süper Sancho.
Öndeki adam Übermobil. Evet.
Var
Wow, çok lezzetli duruyor.
Ver seni çekeyim mi?
Patlıcan çorbası. Danke.
Patlıcan çorbası.
Evet. Kabak. Kabak. Aklım musakada. Wow, çok lecker. Çorba bu.
Das ist eine Ding, Musik nur.
Soya sosu mu ne bu?
Bence bunu böyle batırmam, dökmemiz lazım.
Ama kaşık. Gençlik.
Ja Mann, aynen doch. Doch.
Gençlik.
Ama baksana ya kadınların.
Evet. Was? Also. Halong Bay'den yeni bir günden günaydın. Biz sabah erkenden uyandık arkadaşlar. Ve şimdi botla ufak bir adaya geldik. Buradan da otobüse bineceğiz. Bakar mısın? Sonra da büyük mağaranın içine gireceğiz. Bakalım, eskiden orada hastane, yani orayı hastane niyetine kullanıyorlarmış. Hala yataklar.
Neyin hastanesi ben anlamadım.
Ben de anlamadım gerçi ama savaştan kalma bence.
Savaştan mı kalma, neyden kalma anlamadım.
Gidince göreceğiz arkadaşlar.
The last time when the Consul General, he leads the people protecting the border of the countryside. So after the high order that invader back to the country, and he came back just in case of emergency when the invader.
Empfangsdame.
Şu oğlumuza bakar mısın? Görüyor musun?
Wow, ne kadar büyük.
Thank you. Aa. Washing room. Banyo yapıyorlarmış herhalde burada.
Yemin et swimming pool mu?
Evet.
Yemin et.
Ya kesin öyle. Aa. Elisa. <laughs>
Hı.
Hadi.
Geç.
Lass dich doch.
Elisa'ya bak böyle bir geç.
Ay. Arkadaşlar gemi turumuz bitti. Şimdi Hanoi'deki otelimize Geri dönüyoruz ve yaklaşık 2,5 saatlik yolumuz var. Bakar mısınız? Otobüste herkes uyuyakaldı. Herkes <laughs> ters oldu. Arkadaşlar otelimize geri döndük. Oh, oh. Hakan'ın dediği kadar var. Demin diyordu kendimi eve gelmiş gibi hissediyorum. <laughs> Ben de kendimi öyle hissediyorum. Oh, çok güzel ama çok yorucu geçti. Bak anne kendini nasıl atıyor. Oh, çok yoruldum Altay. Sen de mi çok yoruldun? <laughs> Düşeceksin, dikkat et.
Ben bunu açacağım.
Ben mi seni atayım? Ama ağzına şeker ver, boğazına kaçar. O. <laughs> Çok yorulduk değil mi? Bir biraz yatakta chill yapalım. Yarım saate tekrar arkadaşlarla buluşacağız. Birkaç, bu arada Hanoi'daki son günümüz. Birazcık birkaç şeyi daha Hanoi'da görmek istiyoruz. O yarından itibaren de Phu Quoc'a gideceğiz. Adada olacağız. Orada inşallah hava çok daha güzel olur ve güneşi görürüz artık. O kadar yazlık kıyafet getirdim. 4 gündür <laughs> aynı şeyle geziyoruz. Uzun pantolon, üzerine deri ceket. Bugün bir tişört giyeyim dedim ama bayağı serindi. Dikkat et anneciğim, düşme. Ama yine bayağı serindi. Dediğim gibi umarım artık yarından sonra yeriz.
Acayip koktu bir şey.
Yemek kokuyor.
Evet.
Her yer, bütün sokaklar yemek kokuyor.
Adamı da çek.
Allah'ım arkadaşlar. Bu köprü çok meşhurmuş. Buraya geldik ama o kadar tehlikeli duruyor ki şu an burada yürümeye korkuyorum.
Ama ha tehlikeli mi? Baksana bir beton şeyleri sen söyle işte bastığımız yerler şu kadarcık şeyin üstünde duruyor, demirin üstünde.
Bir de şey...
Yani bu videoyu dışarı ama.
Nein, hiç.
Yapalım da gidelim.
Bence de ben bir an önce geçelim de gidelim. Bence çok tehlikeli şu an. Hiç temkin değil yani. Evet arkadaşlar, şimdi buranın barlar sokağına geldik.
Hadi her taraf bira.
Thank you.
No. Şimdi.
Nein, nein, mango değil mi bunun içi beyaz?
Open.
Elisa burada kal.
Bunun içi beyaz sarımsak gibi. Ha?
Can I try?
Right, 34 one.
Altay.
Dur. Dur, ich mach mit dem 0,5.
Sen biliyor musun bunu?
Deneyeceğim ben de, glaube ich.
Mehmetler nerede?
Das ist voll geil.
Gel bir dene bir.
Deneyin.
Nasıl?
Keine Ahnung. Mankosin.
Ekşimsi.
Güzel mi?
Alalım bari tadından. Hakan sen?
Aa, harbi güzelmiş. Güzel ama.
Vallahi lezzetli.
It's okay.
İçinde çekirdek var o da.
Gayet lezzetli.
Ama da
Kaç kilo aldın? Kaç kilo aldın?
1 kilo, 1 kilo 250 10 euroya geliyor.
Kanka bunu Almanya'ya götür.
Oha.
<laughs>
Also bayağı şu an bayağı kazıklıyor yani.
Ne kadar alalım?
Bildiğin kazıklıyor.
Yiyelim mi yemeyelim mi? Kazığı mı bunların mı?
Ya yeme <laughs> 10
Çok değil ya.
Çok tabii.
euro.
Okey, ne yapıyoruz?
Yarılayalım onu.
Yarıla yarıla.
10 euroya ama.
Ben de. Yarıla.
Ayberk sen bunu halledersin.
Yarıla yarıla 5 euroya al ya.
5'e.
Helal hoş olsun kadın. Heh.
Hayır, fiyatı yarıla.
Tamam işte.
Ha.
<laughs>
Wenn ich alleine gewesen wäre, olurdu. Adam buluyor ya.
Yok artık, inanmıyorum, bu kadar da fazla arkadaşlar. Resmen köpek kızartmışlar. Lokantaya geldik ve burada Western Food, yani Avrupalı yemekler bulunuyor.
Thank you. And can we order drinks? Drinks first. Two Coke Zero.
Çok mutluyum. Bu arada arkadaşlar buraya yine yalnız geldik. Hakan, Altay, ben. Diğerleri yine buranın halk yemeklerini yemek istediler. Bu sefer lüks bir mekana gidelim dediler. Bizim de zaten damak tadımıza hiç hitap etmediği için dedik hani siz gidin, biz boş boşuna şimdi o kadar parayı sevmediğimiz, yemediğimiz bir yemeğe vermeyelim ve normal bir restorana geldik. Bakın salatamız, bruschettamız geldi. Şimdi pizza ve makarnayı bekliyoruz. Ondan sonra da umarım bugün doymuş oluruz. Yarın da artık Phu Quoc'ta bakalım orada ne yapacağız. Altay da çok güzel boya yapıyor. Wow. Oo arkadaşlar makarnalar çok lezzetli duruyor. Bu arada bakın manzaramız da direkt Hanoi çarşıyı gösteriyor. Ne oldu?
Ya.
Islak mendili maalesef. Arkadaşlar akşam oldu. Biz odaya döndük ve valizleri de hazırladım. Şimdi yatacağız. Yarın sabah da nereye? Phu Quoc'a! Denize gidiyoruz. Bugünkü videoyu böylece burada bitiriyorum arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Öyleyse bizi bir beğeni bırakın.
Hadi iyi geceler.
Abone olmayı unutmayın ve bir dahaki maceramızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.